CHP Ekonomi Masası TV'den herkese merhaba. Yine önemli bir yayın, önemli bir konuğumuz var. Kimle beraberiz? Uşak Milletvekilimiz Sayın Özkan Yalım'la beraberiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Özkan Bey. Özkan Bey, şimdi çok güncel bir konu ve sizin de bununla ilgili güzel bir hazırladığınız tablo vardı. Sosyal medyada paylaştınız. Diyorsunuz ki ekonomi felaketin eşiğinde falan değil. Uçurumdan uçtu, yuvarlanıyor. Emeklilere verilen bayram ikramiyelerinin nasıl eridiğini tabloda açıkladım diyorsunuz. Emeklilere AKP'nin bir kara haberi var burada. O tabloyu, o ikramiyenin nasıl eridiğini böyle rakam bazında tablonuzla açıklayabilir misiniz efendim?
Elbette. Şimdi biliyorsunuz 2015 yılında Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun noterde vermiş olduğu taahhütle birlikte emekli ikramiyesini ilk Genel Başkanımızın ve de bizler o tarihte ilk milletvekilliği seçimleri öncesi vatandaşlarımıza paylaştık. Ve de bunun bir asgari ücret olmasını özellikle belirtti Sayın Genel Başkanımız. Ama maalesef o tarihte kabul edilmedi. Yaklaşık 2 yıl sonra biliyorsunuz mevcut şu andaki tek rejim, tek kişi tarafından yönetilen sistemle kabul edildi ve de 1000 TL'lik bir emekli ikramiyesi belirlendi. Bu 1000 TL'lik emekli ikramiyesiyle maalesef yaklaşık 2 yıl hiç bir artış gösterilmedi. Daha sonra geçen yıl artık utançlarına diyelim, utançlarına bir 100 TL'lik bir ekstra bir artışla 1000 TL'yi 1100 TL olaraktan Ramazan ve Kurban Bayramları öncesi emeklilerimize bir lütufmuş gibi artık 100 TL'lik bir artışla sundular. Ama artışlar o kadar yükseldi ki artık 1100 TL'nin hiçbir anlam olmadığını, eridiğini ben Twitter'da da paylaştım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir kere bu tarihteki kıyasladığımızda rakamları göreceksiniz. O tarihteki karşılıklı ürünleri gördüğümüzde yani ne kadar eridiğini. Bu sebepten dolayı da dün aldığım bilgilere göre, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldığım bilgilere göre yakın olduğumuz bir arkadaşlardan, yani benim tahminim 1500-1600 TL'ye verebilecekleri kanaatindeydim. Ama 2500 TL'ye zorlanıyorlar. Yani 2400-2500 TL'ye. Ama benim yaptığım ve de arkadaşlarımızla yaptığımız hazırlıkta minimum asgari ücret olması gerekirken 3500 TL minimum olması gerektiğini tabloda paylaştım. Bu nasıl? Bakın kıyaslamalı olaraktan akaryakıttan, ana gider akaryakıttan baktığımızda orada görebilirsiniz. Buna benzer birçok tabloda ben sizinle paylaşayım.
Bakın bir kere Ramazan bayramı 2018'de asgari ücret artış oranı 2029'da bugün 4253 TL oldu. Yani ikramiyenin 3504 TL olması gerekiyor. Bunun yanında dolar kuruyla bir baktığınızda 4.76 idi. Dolar kuru bugün 12.76 oldu. O gün 210 dolar iken verilen ikramiye 1100 TL'nin veya 1000 TL'nin karşılığı bugün maalesef 86 dolara düştü. Yani neredeyse 3 kat eridi. Onun için küçük altından gidelim. O tarihte 2018'de 317 TL idi. Aynı şekilde alım gücü altın olaraktan 3 adet altını 3 adetten biraz bile fazla alınıyordu. Şimdi 1100 TL'ye bir adet küçük altın bile alamıyoruz. Bir de mazottan biraz önce size bahsettiğim gibi mazot o tarihte 5.72 idi motorinin litresi. 174 litre motorun alınırken 1000 TL'ye bugün 21.35 civarında 51 litre mazot alınıyor. Yani nereden bakarsak bakalım 3 kat eridiğini görebiliyoruz. Onun için bugün olması gereken rakam minimum 3729 TL civarında bir emekli ikramiyesi olmasını gerektiğini tabloda gördüğünüz gibi paylaştım. Ama 3500 TL civarı da uygun bir şekle gelir. Ama en doğrusu aslında Sayın Genel Başkanımızın da 2015 yılında verdiği taahhütle birlikte bir asgari ücret, yani 4250 TL olması gerektiğini özellikle belirtiyoruz.
Evet. Özkan Bey, burada elinize sağlık. Güzel bir çalışma olmuş efendim. Ben de naçizane şunu eklemek istiyorum. Şimdi yani burada 5 bin lira verseler, 10 bin lira verseler aslında bu emeklinin ya da memurun, çalışanın, bordrolunun sorununu çözmüyor. Çünkü enflasyona baktığımızda %100'ün üstünde bir enflasyon karşımızda var. Diğer bir nokta, hayata baktığımızda son 20 yılda gelir dağılımı o kadar bozuk ki bu memurun, işçinin, emeklinin aldığı pay çok düşmüş. İkinci darbeyi buradan alıyorlar ve üçüncü darbeyi de bu kesimler işsiz kalarak ödüyorlar. Yani hem gelir dağılımı bozuk efendim, sizler bunu parlamentoda dile getiriyorsunuz zaten, sağ olun, var olun. Hem zamlarla olan gelir azalıyor, hem de efendim işsiz kalarak gelirler sıfıra iniyor. O yüzden AKP ne haber verirse versin aslında her yaptığıyla emekliye, memura kara bir haber vermiş oluyor efendim.
Ben müsaadenizle ikinci sorumu arz edeceğim size. O da şu. Şimdi enflasyon diyoruz zaten. Ana problemimiz bu. Enflasyonda rol oynayan önemli bir konu da lojistik efendim. Şimdi burada lojistiğin hem imalat sanayine hem tarıma enflasyon olarak katkısı nasıl oluyor? Yani AKP'nin bu bozuk politikalarından birisi de bu. Burada taşımacılık olsun, lojistik olsun, konuya da sizin hakim olduğunuzu biliyoruz. Enflasyona nasıl bir katkısı oluyor bu yapının?
Şimdi <clears throat> Evren Bey, bir kere şunu özellikle belirtmek istiyorum. 2016 yılıydı. Şu anda ekonomi masasındaki üyemiz olan Sayın Aykut Erdoğdu ile birlikte biz Silivri'den Ankara'ya kadar bir tır yolculuğumuz gerçekleşti. O tarihte yeni açılmıştı Osman Gazi Köprüsü, pardon Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Çünkü neden? Büyük araçların biliyorsunuz İstanbul'a, Anadolu yakasından Avrupa'ya geçerken ne birinci köprüden ne ikinci köprüden geçme şansı yok artık biliyorsunuz. Mecburen Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiliyor. Bu sebepten dolayı biz o güzergahın maliyetini hesapladık. Bu geçtikten sonra bu yıl sadece yeni yıl Ocak ayında ise yine ekonomi masası üyelerimizden enerjiden sorumlu Sayın Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Akın'la aynı yolculuğu bu sefer aynı yerden ama İzmir'e yaptık. Yani yine Çatalca civarından biliyorsunuz mecburen Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçtik. Daha sonra Osman Gazi Köprüsü'nden İzmir'e kadar ulaştık ve de şunu gördük. O tarihte motorinin fiyatıyla 1 kilogram sebze meyveye veya kuru gıdaya artışın maliyetini hesapladık. Yani İzmir'den bir ürünün İstanbul'a gelmesi veya İstanbul'da üretilen bir ürünün İzmir'e gitmesi veya Antalya'da biliyorsunuz yaz sebze meyvemiz %90'ından daha yükseği Antalya'dan geliyor. Özellikle İstanbul haline veya Ankara veya İzmir haline. Onu hesapladığımızda yaklaşık biliyorsunuz özellikle frigorifik kasayla gelen yaz sebze meyve ürünler araç Antalya'dan yüklendiğinde İstanbul haline geldiğinde boş kasası getirir. Plastik PVC boş kasa getirir. Çok da çabuk geri dönmesi gerektiğinden dolayı geri boş döner. Yaklaşık 18.000 TL'lik bir maliyet söz konusudur.
Bu da yaklaşık 0,90 ile 1 TL'lik bir ürüne maliyet getiriyor. Yani o gün bir 0 TL'ye bile aldığınız, örnek veriyorum bir maydanozu, bir veya herhangi bir elmayı veya bir turunçgillerden portakalı 0 TL'ye bile alsanız neredeyse İstanbul'a geldiğinde 1 TL maliyeti var. Kuru gıdada ise karşılıklı gidişlerin bir de dönüşü olduğundan dolayı bu maliyet ortalama 50 ile 55 kuruş arasında her kilograma bir yük biniyor. Ortalama 600 kilometre, 500 kilometrenin üzerinde olan bütün trajelerde. Bu neden peki kaynaklanıyor? Çok basit. Maalesef AK Parti'nin özellikle Sayın AK Parti Genel Başkanı'nın gerçi İngilizce de bilmiyor ama birileri anlatmış. 3 tane P biliyorsunuz. PPP dedi, yani yap işlet devret modeliyle. Bunu ülkemizde şu şekilde başlattı. Bu yapılan projeler kesinlikle ülkemizin ihtiyacı. Yani Osman Gazi olsun, Yavuz Sultan Selim olsun, Avrasya Tüneli olsun, yeni açılan 1915 Çanakkale Köprüsü olsun. İhtiyaç, bunda sorun yok. Ancak yapılan sözleşme ve verilen garantiler çok ciddi anlamda hatalı. Bu sebepten dolayı da bu bir şekilde ya milletten ya veya milletin ödediği hazineden karşılanıyor. Tabii ki ben size şunu da özellikle belirtmek isteyeceğim. Benim kendi ilim olan Uşak iline 95 kilometre uzaklıktaki Zafer Havalimanı. İçtaş tarafından, İbrahim Çeçen tarafından yapılan bir havalimanıdır. 50 milyon euroya mal olan bir havalimanı 2044 yılına kadar işletme garantisi verilmiş ve de Uşak, Afyon ve Kütahya ilinin toplam nüfusu kadar da 1 milyon 300 bin üzerinde garanti verilmiş, uçma garantisi. Hata payı ise, yanılma payı ise tabii ki pandeminin de etkisi var. Bunu da göz ardı etmeyelim. %98 nokta kusur, %99 bir hatayla ülke genelinde, hatta dünyanın tanıdığı bir havalimanı haline geldi Zafer Havalimanı. Çünkü o kadar ki 50 milyon euroya mal olan havalimanı neredeyse 4 katı yapıcı firmaya gelir getirecek. Biliyorsunuz piyasada bir emlakçı, bir yatırımcı, bir ev aldığında, bir gayrimenkul aldığında, bir dükkan aldığında, bir herhangi bir yatırım aldığında kira geliriyle ortalama geri dönüşü 15 yıldır. Bu iyidir. 10 yıla düşerse daha iyidir. Bu 7 yıla düşerse çok çok iyidir. Yani ortalama 15 yılda kendini amorti etmesi lazım. Normalde 50 milyon euro yatırdıysa bu süre sonunda 50 veya 60 milyon euro kazanması gerekirken maalesef yaklaşık 180-200 milyon euro para kazanacak, haksız kazancı olduğunu bu şekilde de net bir şekilde anlatmak istiyoruz. Tabii ki sebze, meyve ve gıda maliyetlerinin artmasının sebebi, ana sebebi bir, motor.
Motorin. Sadece ülkemizde uygulanan, maalesef Avrupa'da uygulanmayan ÖTV var. Eşel mobil sistemi biliyorsunuz geçen pandemiden itibaren kaldırılmıştı. Ocak 1'den itibaren tekrar yürürlüğe sokuldu ve de bir anda akaryakıt fiyatlarına ekstra vergiler geldi. KDV'den hariç, %18'den hariç. Ancak bunlar geldikten sonra tabii ki varilin fiyatı da yükselmesiyle, dolar kurunun da artmasıyla 9 TL olan, Aralık ayında 9 TL olan motorun litresi Şubat başında yaklaşık 22,5-23 TL'yi buldu. Bu sebepten dolayı da ciddi anlamda arttı. Ama bu gıda maliyetlerine veya sebze meyve maliyetlerine bir tek motorunun maliyeti değil, esas ana yükten bir tanesi motorun olsa bile diğer yüklenen maliyet bu motorlu taşıtlar vergisi ödeyen bu firmalarımızın ekstra ödediği afaki köprü ve otoban maliyetleri. Bugün Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden veya Osman Gazi Köprüsü'nden İzmir istikametinden gelen veya giden bir araç 1900 TL'lik bir ek bir maliyetle karşı karşıya. Bu nedir? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün maliyeti, Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti, bir de yaptığından daha fazla kilometre başına maliyet getiren Kuzey Marmara Otoyolu'nun fiyatları. Bu sebepten dolayı akaryakıt kadar neredeyse bir de otoyol ve köprü masrafları çıktığından dolayı işte vatandaşımıza gıda ve de sebze meyve fiyatları bugün 25 TL ortalama domatesin kilogramı, biberin kilogramı ise 35 TL. Bunun dediğim gibi kuru gıdada 50 kuruş ortalama bir yük var. Fiyat maliyeti var her kilogram başına kuru gıdada. Yaş sebze meyvede ise yani 1 TL'ye dayanan bir maliyet artırmakta. Bu sebepten dolayı da 4250 TL'ye yükselen asgari ücret ilk bakışta iyi göründü. Vatandaş için güzel, pozitif göründü. Ancak bir baktık ki özellikle 1 Ocak'taki yılbaşının sabahı gelen o afaki zamlardan sonra Ocak sonunda gelen o 4253 TL'ye gelen asgari ücret bir anda yok oldu gitti. Bugün biliyorsunuz Haziran veya Temmuz ayında yeni bir asgari ücret revizyonu konuşulmaya başlandı. Gerçekten vatandaşımız adına, özellikle de asgari ücretle çalışan ailelerimiz adına çok üzücü bir durum. Artık domatesi, biberi bile alamaz hale geldi. Pazarlarda ya bozuk veya ne diyeyim çürümeye yüz tutmuş olan ancak ürünleri alabilme şanslarına sahip gerçekten.
Özkan Bey, son sorum şu, kıymetli vaktinizi aldık ama yani gelişmiş ülkelere baktığımızda sanayinin özellikle demir yollarını kullandığını görüyoruz. Yarı mamul tedarikinde, nihai ürünlerin pazarlara ulaştırılmasında AKP neden demir yollarını ihya edecek bir politika izlemedi?
Şimdi <clears throat> demir yoluyla alakalı biliyorsunuz Türkiye'de karayoluyla alakalı ciddi anlamda yatırım yapıldı ama biraz önce dediğim gibi yapışlat devlet modeliyle hiçbir kendilerine göre ilk etapta direkt nakit çıkışı olmayan ancak maliyeti kat kat daha fazla yük getiren vatandaşa ve hazineye sonuçta direkt veya endirekt olarak da vatandaşa, millete yüklenen bir sistemle çalıştılar. Buradan tabii ki yakın çevrelerine, yakınlarına, ne diyeyim, o düşünceye sahip olan AK Parti veya Tayyip Erdoğan düşüncesine veya Tayyip Erdoğan'a veya bakanlara yakın olan firmalara ciddi bir rant ve de iş ortamı çıkarttılar. İşte her zaman konuştuğumuz beşli çete diye bahsettiğimiz bu kişilerin bütün projeleri yapmasıyla alakalı. Tabii demiryoluyla alakalı yalnız burada bir atlamayalım. Yeni bir pasif inşaatın sahibi Ankara AK Parti Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan da Kars, Bakü, Tiflis hattını işletmesini, ihalesini aldı. Onu da söyleyeyim. Bu belki göz ardı edilecektir. Orada da şu yapılıyor. Bunu da izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Türkiye'deki birçok UND'ye yani Uluslararası Nakliyatçılar Derneği'ne kayıtlı olan 750 bin civarında tır özellikle Türkiye Cumhuriyetlerine giderken bu Özbekistan, Gürcistan, Özbekistan ve de o bölgelere giderken geçiş belgesi dediğimiz dozvala vardır. Bu belgeyi maalesef o ülkelerdeki geçişi kısıtlıyorlar. Burada da ben açık ve net söylüyorum. Yine Azerbaycan'la biliyorsunuz Türkiye'nin arasındaki ilişkilerden dolayı Hazar Denizi'nden özellikle ittiriyorlar geçilmesini. Oraya kadar trenle gelip trenin çalışıp ikili geliş geçiş dozvola belgesini vermeyip bu tren yolunun çalışmasına yönelik bir zorlama sıkıştırılması söz konusu. Bunu da özellikle size paylaşmak istiyorum. Çünkü özellikle çözmüyorlar. Defalarca ben bunu mecliste gündeme getiriyorum. Zaman zaman Rusya'nın geçiş belgesi dediğimiz dozvola belgesi bitiyor. Böylelikle vatandaşlarımız, firma sahiplerimiz Rusya'ya ihracat yapmakta zorlanıyorlar. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyetlerine göndermekte zorlanıyorlar. Burada da yaklaşık 500-600 dolara mal olurken gidiş geliş Türkiye Cumhuriyetlerine yol masrafları bir anda bu Hazar Denizi'nden geçiş ve trene yönlendirmesiyle 2400 dolara kadar yükselen yaklaşık 1800-1900 dolarlık bir ekstra yük getiren bir sistem var. Burada da dediğim gibi AK Parti hükümetinin kendisine yakın olduğu Kars-Bakü-Tiflis demiryolunu bu şekilde de çalıştırmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi her yerden bir rant kazanmaya çalışıyorlar. Diğer ülke içerisindeki sizin sorunuzun cevabı henüz daha yollar bitmediğinden dolayı rant olaraktan demir yollarına gelemediler. Yakında yapılacak olan yeni yollar bittiğinde, ama onların ömrü yetmeyecek bu. İnşallah ya bu yıl Kasım ayında veya en geç 2023 Mayıs olur, Haziran ayında yapılacak olan seçimlerle görev değişikliği olduğu için tren yollarını yenilemek veya yenilerini yapmak Allah'ın izniyle bize nasip olacak diyorum. Sadece dediğim gibi şu anda Konya'dan Ankara'ya veya Ankara'dan İstanbul'a hızlı tren dediğimiz, Avrupa'da buna TGV denir, Türkiye'de de hızlı tren deniyor. Bu var. Bir de Sivrihisar Kavşağı'ndan Afyon üzerinden Uşak'tan İzmir'in yolu devam ediyor. Şimdi onu da göz ardı etmeyelim. Ama bu yük amaçlı değil. Bunlar yolcu taşıma amaçlı yapılmış olan bir projedir. Ancak şu şekilde olabilir. Biz inşallah geldiğimizde biliyorsunuz, sizin de bilginiz dahilinde olduğunu tahmin ettiğim, kesinlikle eminim ki biliyorsunuz. Merkez Türkiye projemiz var. Yine 2015'te hazırlamıştık bunu. Aykut Bey'le de birlikte çalışmıştık. Kesinlikle biz Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayacağız. Samsun'dan Mersin'e. Biliyorsunuz Mersin'de üçüncü bir konteyner aktarma limanı ile alakalı henüz balta vurulmamış olan, kazma vurulmamış olan bir liman projesi var. Ama hala kimsenin niyeti yok onu açmaya. Allah'ın izniyle o bize nasip olacak. Biz Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayacağız. Böylelikle hem karayoluyla olan firmalarımızın işlerine ve de vatandaşların işlerini aksatmayacağız. Ama ciddi anlamda da ekonomik olaraktan koskoca Karadeniz'den Marmara, Ege Denizi üzerinden gelecek olan Akdeniz tarafına geçişi çok kısa bir şekilde Samsun Limanı'ndan Mersin Limanı'na aktarıp demir yoluyla hem maliyetleri hem de zaman olaraktan geçişleri ve de ürünlerin, konteynerlerin gidişlerini ciddi anlamda da kolaylaştırıp zaman ve ekonomikleştireceğiz. Bunun yanında da biliyorsunuz ki Merkez Türkiye projemizle yaklaşık 4 saatlik bir uçuş mesafesiyle dünyanın 60 ülkesine çok kolay bir şekilde ulaşacağız. Yani Orta Doğu'yla hatta Çin'e kadar olan bütün bölümü biz Avrupa'yla Merkez Türkiye projesiyle lojistik anlamda Türkiye'nin üstü haline getireceğimizi özellikle sizinle paylaşmak istiyorum. Birçok vatandaşımız biliyor. Sizin Aracılığınızla bunu da tekrar dile getirmiş olduk.
Efendim, vaktinizi ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.